Buyurun gelin yiyin diyeceğim ama bu fakirhaneye yokluk kapısını kimse sevmiyor kalan. Yokluk kapısı insanın ebediyen var olduğu bir kapıdır. Kimse yokluk kapısını sevmiyor. Herkes varlığı seviyor. Varlık kapısı şeytanın kapısıdır. Varlık elbisesini giyiyorlar. Cübbeleri, sarıkları, muhteşem sarayları, altın kaplamalı mutfaklarında Allah'ı arıyorlar. Varlık kapısı şeytanın kapısıdır yani. Yokluk kapısı insanın ebediyen var olduğu bir kapıdır. Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri bile mübarek yirmi beş yıl diyor uzletlerde kaldım diyor. İki kelimeyle ben hakkı buldum diyor. Ben var olduğumu bildiğim zaman ebediyen yok olduğumu, yok olduğumu bildiğim zaman da ebediyen var olduğumu buldum. Buldum diyor. Kendimi buldum, hakkı buldum diyor. Acizane halimle diyor. Şimdi bunlar düşünsenize bu teneke parçaları. Teneke ya normal ucuz teneke. Bu böyle cardın sürüleri vız vız adliye koşuyor, savcıyı ayarlıyor, hakimi ayarlıyor, emniyeti ayarlıyor, orayı ayarlıyor, orayı ayarlıyor, seni aşağılık düşürmeye getiriyor. Neden? Değerinden korkuyor. Niye? Çünkü sen reşat altınısın. Sen reşat altınısın. Ekmeğini yediğin, aşını yediğin, ibadetini yaptığın topraklar kutsaldır. Onun adı vatandır. İnançlı, inançsız, fikri, düşüncesi ne olursa olsun haklarının muhafaziyeti hakkın muhafaziyetidir. Yani o haklar muhafaza edildikçe hak o ülkeyi muhafaza eder. Yani Cenab-ı Allah olağan dışı bir güçle o ülkeyi muhafaza eder. Şimdi son senaryodur, her şeyi paylaşırım. Ne bulursam. Şimdi şu pilav de, dedeler zamanında, nenelerimizin zamanında yapılan pilavın aynısı. Şu gördüğünüz kuyruk yağlarıyla eritilmiş, burcu burcu kokuyor ama fazla yiyemiyorum. Bu bol samırsaklı cacık. Bu normalde mercimek çorbası ama garip. İçine soğan atıyorum, biber atıyorum. Sonra domates atıyorum. Sonra mercimeğini atıyorum. Hep birlikte haşlıyorum. Sonra böyle mikserde çekiyorum. Bu şekle geliyor. Muhteşem tadı, lezzeti. Çünkü helal lokma. Şifa. Ama tenekelerin yemeği hastalık. Bu fani dünyada hiçbir gün doğru düzgün yüzümüz gülmedi. Tenekeler bize rahat bırakmadılar. Değerli insanlara saldırırlar. Niye biliyor musunuz? Kıskanırlar. Böyle süslü püslü bir kuşu alın, muhabbet kuşunu dışarıya bırakın. on dakikada serçeler onu paramparça ederler. Niye biliyor musunuz? Çünkü serçeler onun rengarenk güzelliğin karşısında onu kıskanırlar. İnsanlar onu görmesin diye o muhabbet kuşunun üstündeki renklerden dolayı kıskanırlar.
Vatan sevdası Müslüman imandandır ve vatanını seven insanları çok kıskanır bu teneke parçaları. Ama size bir soru sormak istiyorum. Yolda geçtiniz, bir teneke parçası gördünüz. Paslı, puslu böyle özenerek yanından geçersiniz. Çünkü niye? O teneke size değer, ayağınızı keserse tatanoz olur, ayağınızdan olursunuz. Kolunuzu keserse kolunuzdan olursunuz. Çünkü pis bir teneke parçasıdır. Ufak bir reşat altını gördüğünüz zaman koşarsınız, parlatırsınız, temizlersiniz, sahiplenirsiniz, götürürsünüz, evin bir yerine saklarsınız, kimse görmesin dersiniz. Peki siz paslı puslu tenekelerin peşinden koşuyor, sahipleniyorsunuz da reşat altınlarını gördüğünüzde niye yok ediyorsunuz? Siz de teneke olup gidiyorsunuz. Örneğin nerede Cenab-ı Allah'ın hikmeti zuhur ettiğinde bu kafir, münafıklar, zalimler bize bir şey yapmadı ki. Size verdikleri vaatla kendileri gibi teneke yapıyor. Cenab-ı Allah hikmeti bir zuhur ediyor. Hangi bölge? FETÖ'cü. Saldırın! Bu değerli, değer, değerli insandan kimse haberdar olmasın. Çünkü niye? Diğer insanlar da değere ulaşır. E değere ulaşan bir toplum, cemiyet ne demek? Öz değerleriyle bütünleşir. E öz değerleriyle bütün, bütünleşen bir topluma, cemiyete dünyanın gücü yetmez. Ne yapıyorlar? Onlar teneke, siz teneke saldırın. Aklen mantıken ben bunu çözemiyorum yani. Cenab-ı Allah'ın hikmetini görüyorsunuz, dara düştüğümüzde geçiyor. Benim bir şey yok. Biz Allah için ne yaparsak oyuz. Bugün ne yaptım? Oyum. Bir şey yapamadığım zaman aynı ben de sizin gibi bu teneke parçalarına kurbanlık koyun oluyoruz. Ama ben yine ölüme razı oluyorum. Teneke olmaya razı olmuyorum. Değerimi muhafaza ediyorum. Elhamdülillah. Şereflerin en güzelini Rabbim bana nasip etmiş. Dünyada insanoğlunu nur-i ilahisiyle yaratmış ve nur-i ilahisiyle buluşma şerefini nasip etmiş. Müslüman olarak dünyada insana layık olduğu değeri veren tek din İslam dini. Bu teneke parçalarına baksanıza ordularla sallıyor. Senaryo üstüne senaryo seni aşağılık duruma getiriyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Hak nazarında yükseliyorsun. Değerini muhafaza ediyorsun. Aynı masaya oturmuyorsun. Hainlerle işbirliği yapmıyorsun. Mürted olmaya kabul etmiyorsun. Çünkü kafir ve münafıklarla, zalimlerle işbirliği yapan, hak ihlali yapanlar mürted olup dinden çıkıyor. Onlar seni aşağılık duruma getiriyorlar, getiriyorlar. Hak nazarında yükseliyor, yükseliyor. Pırt bir terazide hak ve hakikat bir çıkıyor. Onlar aşağılık teneke parçaları. Paslı puslu giderken bile lanetle gidiyorlar. Değerli insanlar dünyada böyle bir cevheri bırakıyorlar. Emin bir yol. O yolun adı Muhammedül Emin'in yolu. O yolda gidenler çok emin bir yoldur.
Orada insanın kendi aslına, kendi özüne, kendi canına ulaşıyor ve nefis mütmain oluyor. Dünyayı verseniz insana layık olduğu değerle buluşmuş reşat altınları. Dünyayı verseniz kesinlikle kesinlikle değerlerini muhafaza ederler. Hazreti Sümeyye annemiz onlardan biriydi. Hazreti Ammar, Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer. Bunlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam getirdiği değerlere sahip sahip çıkan gökyüzündeki ay ve yıldızlar gibiydi. Üç hilalin hikmeti de oradan gelir. Dost doğru olacaksın. Ay gibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam yolunu aydınlatacaksın. Üç hilalin anlamı Kur'an, sünnet, hadisler doğrultusunda dost doğru sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmetine rehberlik yapacaksın. Bidatları, nifakları kabul etmeyeceksin. Öleceksin ama değerini muhafaza edeceksin. Müslümansan son kelimede, son nefeste kelime-i şehadetle gitmek istiyorsan, kendi aslınla, özünle buluşup Hakk'ın huzuruna çıkmak istiyorsan, teneke olmayı kabul etmezsin. Çünkü sen tenekeleri görüyorsun. Tenekeler ise kendileri altın olabilmek için seni harcıyorlar. Her şeyi yapıyorlar. Sonunda teneke yine teneke, altın yine altın. Bunlar öyle konuşuyorum. Yanlış anlamayın. Burada bile bu teneke parçaları beni kıskanıyor. Senaryo üstüne senaryo çeviriyor. Damdan geliyorlar, oradan geliyorlar. Adliyeye gidiyorum lan oğlum teneke olmayın. Savcılara, hakimlere değerli reşat altınlar olun. O makama, mevkiye oturmanın hakkını verin. Mazlumların haklarını zalimlerden alın ama teneke olmak istiyorlar. Tenekelerinde bir değeri yok. Allah yardımcıları olsun.